Geldin mi canım? Hadi Burhan Bey dağıt mağazadan ofise yetişeceğiz sonra. Ha, dur o zaman ben hemen ceketimi alıp geliyorum. <laughs> oh. İyi günler aslanım efendi. İyi günler. Ne ayak? Nasıl ne ayak? Burhan'ın kapısı önünde ne ayak? Ha. Ee, biz Burhan'la bir yere kadar gideceğiz de. Nereye? <laughs> Olsun hikaye Gafur, boş ver. Ah <laughs> Gafur kardeşim, merhaba. Ee, nereye kanka? Aa, bir işimiz var da, ee, hadi asıyorum. Ee, ben de geleyim. Ay yok, sen gelme. Ee, geleyim kanımca. Yo sen gelme. İki kişi bence iyidir, üçüncü kişi her zaman fazlalık yapar. Sen gelme Gafur, okey? Hadi asla. <laughs> Ben yalnız mıyım? <laughs> böyle mi giyindin? Beğenemediniz mi? Yani ne bileyim benim nişanlım olacak insan... ...ne bileyim daha inandırıcı olması açısından böyle döpez etek falan olabilirdi mesela. Burhan Bey beyaz eşya almaya gidiyoruz baloya değil. Ha balo deyince aklıma geldi... ...dizideki parti sahnesi çok güzeldi değil mi? Bence sahneyi zaten biz kurtardık. Çok hareketsizdi. Bence de böyle bir atraksiyon kattık yani, aksiyon kattık. Muhakkak. Hı, hmm, retiklerine yansıyabilir. Yansır. <laughs> Çok tatlı yok değil mi? Biz evleneceğiz de, bakın yüzük bile tatlı. Yok. Mallarımız da 750 TL'yi buluyor, biz %50 indirimizi alalım, gidelim hadi. Hadi. O kadar kolay diyorsunuz yani. Ha değil mi ki? <laughs> Efendim, promosyonumuzun bazı şartları var. İstismarlar olmasın diye. Anlıyorsunuz değil mi? Aa tabii. Hani e, alakasız insanlar sırf indirimden yararlanmak için öyle e, evleneceğiz numarası yapmasın diye. <laughs> tabii ya. Kim bilir siz neler görüyorsunuzdur. Ama ortam çok bozuk. Tabii böyle insanlar var mı gerçekten? Çok. Ay duyuyor musun sevgilim? Ya ya ya. Önce birlikte bir fotoğrafınızı çekmem gerekiyor, dükkanın panosu için. Fotoğrafınızı? Ha, e, sonra da bir anket doldurmanız lazım. Hadi ya, bayağı da uzunmuş. Yüzde elli indirim. İşi şansa bırakamayız değil mi? Anlıyorum. İsterseniz önce fotoğrafla başlayalım. <laughs> Fotoğraf, peki. Şöyle, hemen. Ha yok sizi şu pembe kalbin içinden alacağız. Ha. Hadi. Buyurun lütfen. Yok o zaman biz başka gün gelelim. Ee, çünkü benim makyajım biraz şey onu halledip sonra başka zaman. Bugün kampanyanın son günü siz bilirsiniz. Ha, hayır dükkanın panosuna asacaklarmış ya fotoğrafı Burhan. Geç şurada var ya ağzını burnunu dağıtırım sana. Geç! Geç! <laughs> ben biraz böyle kazak erkeğim de... ...bunun bir ağzını burnunu dağıtıyorum. Hiç sesi salacak mı ya? Yani... Sorularınızı soruyorum. Nerede tanıştınız? Ee... İş yerinde. Ha. Evet, ya, evet, iş yerinde, evet, iş yerinde. Ee, hiç unutma, iş yerime geldiğim zaman ben bunu gördüm. Beğendim. miydin ya? orada beğendim. beğendim, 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 ilk şeydi beğendim. Tabii, öyle oldu. Peki. İlk romantik randevuda gittiğiniz yer. Bizim? Ee, şey... Ah, evet, ben idare müdür olduğum için ...e ee, gerek hayat tarzım, gerek e, yaşama bakış şeklim olarak sürekli takıldığım bir yer. Orada tanıyorlar beni, ondan dolayı da beni rahat ediyorum. Bu daha çok Alaturka bir ev kızı. Daha önce hiç gitmemiş öyle yerlere. Ben tuttum bunu getirdim böyle tabii, aklı şaştı yani. Ben tabii daha önce gitmemiş olduğum için öyle yerlere ah, şaşırıyor insan. Istakoz'a bakayım mesela. Bunun adı ne diye? Istakoz yani. Neredeyse anında yazıyor yani. Onu bilmiyor. bilmiyor yani. Ama şey var, korkusuz e, bir tarafı vardı bunun. Ama geçti. Gelişim var yani. <laughs> bunun ne kadar kazulet gibi görünse de... ...bir potansiyeli var aslında, geliştirebilir kendisini. Sağ ol Burhan. Ee, ben de Burhan'ın hayatındaki ilk kız arkadaşı olduğum için... ...bütün birikimini böyle bana aktardı, sağ olsun. O kadar minnettarım ki, sağ ol. Birbirinizde en çok beğendiğiniz özellik. Bacakları. Şuş şey artık ya! Ya ne var bunda? Allah Allah! Bir kadının yüzde elli fiziği, yüzde elli kriteri önemlidir bence. Yüzde elli diyorum. Dikkat et. Tamam, anladık. Tamam. Ee, siz Burhan Bey'in nesini beğendiniz? Ben? <laughs> şey, karakter yapısı. Tabii, evet kesinlikle değil mi karakter yapısı? Orada bittim ben yani. Peki... ...aşkınızı sembolize eden bir şarkınız var mı? Ee, Burhan sen söyle bunu. <laughs> Canım sen söyle. Yok artık ben bittim de ondan. Ha. O zaman cevap veriyorum. İlk önce düşünmem lazım. Zingara zingara rezimire rezimire zingara kanga haji hazingara kanga tang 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 arama kriterlerinize uygun cevap bulunamadı. Yok. Bravo yok. yok. Ne bir şarkımız yok bizim! Yok değil mi? Yok. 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 Birbirinize taktığınız bir takma isim. ben onlara genellikle asiirim <laughs> derim. Ee, ben Burhan'a Burhan diyorum genellikle. Burhan olarak öyle. Değil mi? Burhan derim hep. Evet, evet. Burhan değil. Hep Burhan değil Öyle diyorum. Hı <laughs> hı, öyle değil. <laughs> Çok ilginç. Bence de. Bitmedi mi artık sorular? Son soruya geliyoruz. Oh! Ne zaman evleniyorsunuz? Yazar. Yaza. Yazar. Yazar. İnşallah. Yani, tabii. tabii. tabii ki. Buraya ne yazılıysa o. Tabii ki. Ah, bütün çiftler aynı cevabı verdi. Gerçekten. Ay görüyor musun? Bak işte tesadüf. Nasıl? Hadi biz mallarımızı alıp gidelim mi artık? Tabii ben faturamızı hazırlayayım. Allah razı olsun. Allah razı olsun kardeşim. <laughs> Sosticer yanında veriyorlar değil mi? Tabii hediyemiz. Ha. Aa ne hoş. Sosticer benim. Sosticer benim. Benim diyorum. Tamam tamam hadi çıkalım da şuradan yolda konuşuruz. Ha. <laughs> Biraz sert davrandım çünkü kazak erkeğim ya. Ne zaman geleceği belli olmuyor benim nevrim duruyor. Ee, Öyle bu. <laughs> Fotoğraflarınız ve cevaplarınız Haziran ayı içinde gazetelerde çıkacak. Ne? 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 Nasıl yani? Ba bayağı gazete bildiğimiz gazete mi? Anlamadım. E tabii bu promosyonu yapmamızın amacı reklam kampanyası. E hani sadece dükkanın panosuna asacaktınız? Ee, anlamadım. Ne reklam bu? E ürünlerimizi gerçek nişanlıların aldığına dair bir reklam kampanyası. Ayın her günü ayrı bir çiftin fotoğrafları yayınlanacak. Mesela Aslıyla Burhan ...iş yerinde tanıştılar. Aslı, Burhan'ın en çok... ...sağlam karakterini sevdi. Mutlu yuvalarını kurarken... ...bizim ekmek makinemizi aldılar. Gibi bir şey. Aa. Aa, olmaz yani... ...ya o, aa, o... Peki o zaman. Ne diyorsun ya? Yok kusura bakmayın. O zaman bizi silin oradan. Vazgeçtik. Bu olmaz bu iş. Ama fotoğrafınız çok güzel çıkmıştı. Tamam ama olmaz. Biz istemiyoruz. Vazgeçtik. Ben negatifleri alabilir miyim? Negatifleri verin fotoğrafların negatiflerini. Neden bu kadar tepki gösterdiniz? Nasıl olsa evlenmeyecek misiniz? E, e, biz aslında gizli bir birliktelik yaşıyoruz. Ya iyi değil. Yani e, bizim etrafımızda bu aşkı bilen kimse yok. Ne ailelerimiz, değil mi Burhan? Ee, evet, <laughs> evet yasak aşkı yaşıyoruz o açıdan yani. Gazetede yayınlamasanız olur mu? Yani beni çok zor durumda bırakıyorsunuz. Ama biz de çok zor durumdayız. E, yani kimsenin bizim bu ilişkimizi, bu aşkımızı öğrenmemesi lazım. Çevremiz öğrenirse çok büyük tepki gösterirler. Zaten ben onu kaçırarak evleneceğim, öyle yani. yani. Kaçıracak bu beni ondan. Hiç. E, biz hiç gazetede çıkmayalım, bu malları alıp gidelim. Ha. Siz bilirsiniz, kimseyi zorlayacak değilim. Tamam, çok teşekkür ederiz, sağ olun. Ama bu durumda indirim yapamam. Aa, ya. Ee, e, o zaman o zaman çıkabilirsin resmimiz ne var ki ya? Çıksın ne var? Saçmalamayın Burhan Bey. Evet, e, o, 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 bana hep böyle sinirlenince Burhan Bey değil, normalde aslında Burhan değil de. E, ee şey acaba bu çok satılan bir gazete değil mi? Yani tamam, buyurdu. yok tamam kardeşim biz vazgeçtik bitti. Ee, hiç istemiyoruz kampanya mampanya. Şimdi o zaman ben şeyi tartıyı bırakıyorum. Onu bir daha hesaplayın ne tutuyor. Bu kredi kartıyla ödeyeceğim ben bunu. Taksit yapıyor musunuz kredi kartı? Şey yani? bu su, su hala hediye değil mi? Söz satıcısı hala hediye değil mi? Söz satıcısı. Değil, değil mi? De sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.